Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün The Messenger'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir ses ayarını biraz daha düşürürsem. Çünkü benim sesimin bazı yerlerde duyulmamış. Genel olarak duyulmuş ama nadir yerlerde. Ee, şimdi bir şeye ihtiyacın var mı? Hiçbir şey yapamıyoruz bu arada şu an, o yüzden çıkalım. Hop. Bunlar yıkılacak. Yani çok belliydi. Bunun olması mı gerekiyordu? <laughs> Bu ne lan? Tipe bak. Oo, beni korkuttun. Sen nasıl bir yaratıksın lan? Bobekin görmedin mi hiç? Bobekin? Biz inşaatçılarız. Bayağı iyi çalışırız. What's your name? Negro. Negro.
F B I, open up!
Koysana. Buna da vurabiliyoruz sanırım, evet. Oo. Her bölüm böyle yeni yaratık çeşitleri var. Onunla bayılıyorum. Onun uyanmasını beklemiyordum mesela. Aa, onu görmedim lan. Eski yaratıklarda kalmaya devam ediyormuş. Onu anladım. Bak yine görmüyordum az kalsın. Ben oraya nasıl ulaşacağım? Bir durun be aga. Benim oraya bir şekilde ulaşmam lazım. Nasıl yapacağız o işi? Büyük ihtimal o iskeletten hız alıp gidecektik oraya ama ben o iskeleti öldürdüm işte, sorun orada. Hop hop. Burada bayağı iyi para var. altmış dört paramız oldu, güzel. Ne oluyor? Oha, hemen boss'la mı dövüşeceğiz lan? Bu kadar hızlı olmaması gerekiyordu diyecektim. O kadar hızlı değilmiş zaten. Oo. Kaçıyor lan benden. Beni görünce hızlanıyorlar. Ne tarafa baktıkları değişmeksizin, bana dönük veya bana dönük değil. Hızlanıyor her türlü de. Lan.
Oba. Oh shit. Ya gene mi suya girdik? Ses böyle bir boğuklaşıyor, müzik falan. Güzel yapmışlar. Yani normal olarak. No. Güzel. Dükkana bir girelim. Nasılsın abiciğim? Geliştirme yapamıyoruz şu an. Şu an herhangi bir geliştirme yapamıyoruz. Gideceğiz o zaman yani, yapacak bir şey yok. Evet, aynı mantık var yine. Ya bak ben şunları görmüyorum, kafayı yiyeceğim. Şunu almam lazım. Okey, artık gidebiliriz. Manyak para biriktirmemiz lazım. Hayır, hop hop. Ben şurikeni kullanmayı unutuyorum, öyle bir özellik olduğunu falan. Şurikeni sağ tıkla atıyorum sanırım ama şu an denemek istemiyorum. Atacağım zaman basar denerim. Ya normal saldırıyı hem E'ye koydum hem mouse'da var. Mouse'la yapıyorum, daha rahat çünkü. Oo, nice nice. Hemen deneyelim. Deneyemedik. Yo, öyle bir şey yok. Sağ tıkla şuriken muriken atamıyorum yani. Bak şu taklayla da adam öldürebiliyoruz. Onu fark ettim. Hemen save'imizi alalım. Aşağı inelim. O neydi? Güzel güzel. Hop hop hop. Aşağı iniyoruz. Tamam. Yine o. Böyle bir şey olmasını beklemiyordum. Hop, dışarı çıktık. Aşağıda bir yer var. Hop, oraya gidebilir miyim bir şekilde? Var yani, belli. Neyse neyse, yokmuş sanırım. Can şeyini bir alalım. Bu çok çakalca bir şey ama ya.
Şöyle gidelim. For my son. Bak geri girmiş yerine, görüyor musun? Ya oğlum. Niye yaparsın böyle şeyler? Batman'in üçlüsünü de aldım. Onun da videosunu çekmeyi planlıyorum. Ne yapıyor lan bu herif? Normal karaktermiş. Bir an dedim aniden boss fight'a falan mı girdik? Ha, burası kırılıyor. Oh, tamam, boss fight'a şimdi giriyoruz. Çok konuşma lan. Boss fight'a yine girmiyormuşuz. Mükemmel ya. iki yüz para olunca şurikene geliştirme yapabiliyordum. Onu yapacağım. For my son. Hop, aşağı düşüp ölürsün sen. Oo, kırılıyor buralar. Ve bir daha geri gelmiyorlar. Oh yeah. Hadi bakalım. Ama kanji böyle olmaz ki. Heh. Hiç uğraşamazdım. O iskelet kaynıyor aşağısı. Buraya kaçtı. Yok oldu. Kaydettik. Gidiyoruz. Arkamızdan gelecek. Çok belli. Yani çok belliydi şu. Aha. Çok belliydi ama ben yapamadım. Çok kısaymış lan aslında orası. Ben biraz daha uzun koridor gibi bekliyorum. Toplama şunları artık. Doy artık. Doy artık. Ayı. Doy lan artık. Tamam. Vuracağım ama doyacaksın. Lan yeter. Harbiden yeter ama he. Ayı gibi yedi ya paramı. Lan bir git artık ya. Gitti mi? Güzel. Boss fight'e gireceğiz gibi geliyor şu an. Yani dediğim gibi izleyeli beş sene falan oldu. Değilmiş. Boss fight falan da değilmiş yani. Hop. Ki izlerken böyle çoğu sıkıcı yere atlamıştım. O yüzden çoğu yeri bilmiyorum. Sadece boss fight'ları izlemiştim diye hatırlıyorum. Ya da önemli yerleri. Oo, buradan nasıl geçeceğiz?
Hayır. Onları almam lazım. Öyle söyleyeyim. Başka bir şey söylemeyeyim. Düş, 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 düş. Boş. For my son. Ana. Oğlum. Aşi düştü yala. iki yüz paramız olmuş ya oğlum. Eğilmeyi unutuyorum ben. Oo, bir canımız kaldı. Çok kötü ilerliyoruz şu an. Hadi bakalım. Evet, güzel. Save yaptık en azından. Need anything. Underwater dash. Suda daha hızlı gidiyoruz. Her adam öldürdüğümüzde bir enerji veriyor. Ben bunu alacağım. Neden? Yani enerji o kadar çok olmuyor. O boss fight'e geldik. Asa ile konuşuyor by the way. Oo. Bu ne lan? Lan ben bundan nasıl kaçacağım? Bu ne? Abi. Yeter lan. Oba, yukarı çıkması çok sıkıntı. Shit, kaçtık bir şekilde ama bu sefer olmayacak işte. E, tek mermiye gidiyoruz şu an. Sıkıntı. Oraya gidemem. Şuraya geçerse güzel olur. Hala sıkıyorum ya. For my son. Ya oraya gitme. Hop. Hadi hadi hadi, yetişmemiz lazım. Kaçmanın yolu yok ki bundan oğlum, oraya yetişilmiyor. Lan çok yanlış başladım. Tam tersine gitmem gerekiyordu. Hop. Ama bunu yapmak da zor ki şimdi.
Kill my son. Bana diye yetişmem lazım. Oy, tamam. Lan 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 lan. Lan. Oo, yine hasar yedik dolu dolu. Ya hayır. Bundan kaçmanın yolu yok bu arada. Bize dodge'lama gibi bir dash lazım. Anca öyle kaçabiliriz. Hani hem dodge'lama hem dash, böyle mermilerin arasından kaçarsak tek. Zıplamayı unuttum. Bu harbiden zormuş. Hani diğeri kolaydı da. Yani öyle imkansız derecede değil ama zor. Şundan kaçmak özellikle bak kaçılmıyor. Aa, bunun altına geçeceğiz. Hiç aklıma gelmemişti lan böyle bir şey. Bir kere çalıştırdıktan sonra bu sürekli gitmeye devam ediyor. Şimdi gel lan. He? Öğrendim oğlum oyunu, şimdi gel. Daha demin çok farklı bir taktik geliştirmiştim bunun için ya. Duvara tırmanıp oradan atlıyordum. Çok değişik. Oyo. Oğlum. Are you serious man? Lan. Bu benden hızlı aga. Ya. Kanzi ne yapıyorsun? Buraya gel. Buraya gel. Tırtingen. Tırtingen Streise. Hadi lütfen öl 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 artık, öl artık, öl artık, öl lan artık. Öleceksin mi artık? Öleceksin mi artık? Aha öldü. Yay. Ya burası çok uzun sürüyor ya. Carry on messenger. We promise not to cause world any harm. Hadi gidelim. Evet. Bambu mekanı. Evet, bu videoluk bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.